Girdim ama onlar ittiler, ezdi tükenmedik bildi.
Zalim geceler.
Uykular
Haram oldu geçtiğim bak talan doldu. Çok sevdiğim yalan oldu zalim geceler.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, çıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler. Okudum gecem, gecemde gündüz oldu, oldu demir mazgallar. Dört duvar oldu, demirde kapılar. Dört duvar oldu, sayamadım vallahi billahi seneler oldu, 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 çok sene oldu.
Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler,
yaktı geceler. Geceler, geceler, yaktı geceler. Geceler, geceler, yaktı geceler.
Büşra dur kız. Birazdan Kocabey Kışlası'na gelince bir 4 kilometrelik bir çığ tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız. Umarım kolay bir şekilde o yolu da atlatırız. Türkiye'nin en tehlikeli yollarından Ardahan Şavşat arası Sahara Dağı çok tehlikeli. Kar belli yerlerde 3-5 metre arası değişmekte. Gördüğünüz gibi çığ tehlikesi başladı.
Yapma.
4 kilometre çığ tehlikesi.
Yapma. Yapma.
Bu yolda biraz dikkatli gelmeniz gerekiyor.
Anne.
Mart'tayız şu an. Mart'ın sonu, Nisan başı. Bahar gelmesini beklerken gördüğünüz gibi havayı görüyorsunuz. Cemre kötü yola düşmüş demişlerdi. İnanmamıştık. Gerçekten Cemre kötü yola düşmüş. Önümüzde bir traktör balya taşıyor. Buradaki ineklere, koyunlara balya desteği veriyor.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Evet. Eslemciğim, biraz sessiz olabilir miyiz? Şu an canlı yayındayım. Çığ tehlikesiyle karşı karşıyayız. Çok fena bir tipi başladı şu an. Sis, tipi karışık. Belki kameradan görebiliyorsunuz. Ama ben net bir şekilde buradan görebiliyorum arkadaşlar.
Ya anne.
Kar gördüğünüz gibi kenarda zaman zaman 4 metre, 5 metre, 3 metre seviyesine ulaşmış vaziyette. Geçen haftalarda burada 2 defa, 3 defa bir çığ düştü. Allah'tan can ve mal kaybı olmadı. Biz yine de önlemimizi alıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Genelde çığ düşmeleri birkaç gün buzlu geçiyor bu dağlar. Kar yağmıyor. Buz oluyor dağlardaki bu karların üstü. Sonra 3-4 gün sonra böyle buzun üstüne bir kar yağınca, aniden de bir güneş çıkınca o çığ eriyor, kayıyor ve yola düşüyor. Bakın buraya bir çığ düşmüştü arkadaşlar. Şu an karayolları açmış vaziyette. Gördüğünüz gibi yüksekte 10 metre kar yüksekliği var. Çok fena.